Merhaba, bir Elite Dangerous videosuna daha hoş geldiniz. Bugün piyade savaşlarına göz atacağız. Elite Dangerous'ta kredi kazanmak için yapabileceğiniz bir sürü yöntem mevcut. Keşif, ticaret ve savaş olarak üç ana sınıfa ayırabiliriz yöntemleri. İnsanlığın yaşadığı baloncukta, savaşta veya sivil savaşta olan sistemlerde uzay gemilerinin savaştığı muharebe alanları, yeryüzünde ise piyade olarak savaşılan yerleşkeler bulunur. Pilotlar Federasyonu'nun bağımsız bir üyesi olarak herhangi bir savaş alanına gittiğiniz zaman her iki taraf da size yanınızda savaşmanız için bir seçenek sunar. Yukarıda bulunan iletişim panelinden istediğiniz tarafı seçerek savaşa katılabilirsiniz. Videonun konusu olan yeryüzü savaşlarını biraz daha açalım. Yeryüzünde bulunan savaşlara katılmanın bir farklı yolu ise istasyonlarda Frontline Solutions yetkilisiyle konuşmak. Bu yetkiliyle konuşarak savaşmak istediğiniz tarafa gönüllü asker olarak kaydınızı yaptırıyorsunuz. Kaydınızı yaptırdığınızda size bir mekik atanıyor. Hemen Frontline Solutions'ın arka tarafındaki asansörleri kullanarak bu mekiğe binebilirsiniz. Mekik sizi otomatik olarak savaş alanına götürüp bırakacak. Ve savaş bittiği zaman da gelip sizi oradan geri alacak otomatik olarak. Yeryüzündeki savaşta amaç Battlefield oyunlarında olduğu gibi karşı tarafın numarasını sıfıra indirmek. Gene Battlefield'da olduğu gibi bölgeler bulunuyor. Bu bölgeleri ele geçirdikçe karşı tarafın sayısı büyük kayıplara uğruyor. Aynı zamanda sayıyı karşı tarafın askerlerini öldürerek indirmek mümkün. Bu videonun kaydını yaparken dört kere ard arda savaşa katılarak ne kadar kredi kazanılabileceğini test etmek istedim. Girdiğim bütün piyade savaşları otuz dakikadan kısa sürdü. Savaş bonolarını paraya çevirmek ve tekrar savaşa katılıp geri gelme sürelerini de hesaba katacak olursak bir savaş otuz ila otuz beş dakika arası zaman aldı. Videonun son kısmında ise geri dönmeden üst üste iki kere savaşa katıldım. O videonun hızlandırılmamış uzunluğu elli dakikaydı. Kısacası git gel yapmazsanız beş dakika zamandan kâr edebilirsiniz.
beş dakikalık bu kazanç ile iki buçuk saatte beş muharebe yerine altı muharebeye katılmanızı saat başına kazandığınız kredi miktarının artmasına neden olacak. Yeryüzünde savaştığınız sürece öldüğünüz zaman kazandığınız bonoları kaybetmeyeceksiniz. Ama istasyona geri giderken geminiz patlarsa veya savaş alanının dışında ölürseniz o zaman bütün bonoları kaybediyorsunuz. Üstünüzde çok miktarda bono taşıyıp daha hızlı bir şekilde kredi kazanmak veya her savaş sonrası geri gidip gelmek arasındaki risk seçimi size kalmış. Gelelim kazandığımız kredilere. Açıkçası beklediğimden çok daha verimli bir yöntem olduğunu belirteyim. Çok daha az miktarda bir gelirin olacağını düşünüyordum. İlk savaştaki kazancımız dokuz milyon altı yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış dokuz kredi. İkinci ve üçüncü savaş sonucunda kaç kredi olduğunu kaydını tutmamışım maalesef. Ama üçüncü ve dördüncü savaşın toplamı on sekiz milyon yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan yedi kredi. İkinci savaş sekiz milyon civar diye hatırlıyorum. Numarayı hatta direkt sekiz milyona yuvarladığımız zaman dört savaştan toplam kazancımız otuz beş milyon dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış altı kredi. Saatte on yedi milyon dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen üç kredi kazanmış oluyoruz yani. Bu ortalamaya her savaş sonrası geri gidip geldiğinizi hesaba katarak ulaştık. Geri gitmeden uzun bir süre kasacak olursak eğer, daha önceden bahsettiğim gibi iki buçuk saatte beş yerine altı muharebeden saatte elde edeceğimiz gelirin ortalaması yirmi iki milyon yüz elli iki bin dört yüz altmış dört krediye çıkacak. dört ila dört buçuk milyon kredilik bir fark demek bu saatte. İlerleyen videolarda diğer kredi kazanma yöntemlerine değineceğiz. Şu anda keşif ile ne kadar para kazanabileceğimizi hesaplamak için uzayın derinliklerine doğru yol almaktayım. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.